Ne olacak canım, telli telli takılırız, ayıpsın. Öpüşürken tellerimiz birbirine falan takılır. Onun teline takılan cacığın içindeki salatalığı çıkarıp ben <laughs> yerim falan. Beraber ortodontiste falan gideriz. Çok romantik şeyler. Siz ne anlarsınız gerizekalılar?
Taktırsın vallahi. Hem bende de var. Ara sıra böyle çarpıştırırız falan. Kıvılcım falan çıkartırız. Olmadı baktık televizyon çalışmıyor. Anten niyetine kullanırız. Yaparız bir şeyler.
Ne oldu dişlerine? Ne? Neden? Sen var ya daha da öpülmezsin ha. Sana var ya şu kadar söylüyorum. <laughs> Boş ol, boş ol, boş ol. Hoşça kal.
Diş teli dişlerinin sağlığıyla ilgili olan bir şey değil mi? Neden herkes piercing muamelesi yapmış? Böyle bir aksesuar. Taktırırsa ne? Keyiften mi taktırıyor? Ya bence çok tatlı olabilir. Ya yok yok, bence yakışmaz. Ya hani böyle bir şey değil ki yani. Ya kolumu alçıya alırsam mı?
Benim zaten bir tane sevgilim var. Onun telleri de var. Hem çok yakışıyor. Bir de biz birlikte uyuyoruz. Ayrılmıyoruz da beni hiç bırakmaz o. Göstereyim mi? Şimdi göstersin tellerini. Yakışıyor mu?
Bence her insan kendi kusurunu bilmeli ve onu hani elinden geldiğince düzeltmeye çalışmalı. Tam tersine yok saymamalı. Onun için diş telli veya gözlüklü erkekler daha çekici geliyor. <laughs> Şimdi gözlüğüm yok çünkü nerede olduğunu bilmiyorum.
Bununla ilgili hikayem süper. Benim şimdiki karım 4. sınıftan beri arkadaşım olduğu için ortaokulda tel taktırdı. Ama nasıl biliyor musun? Buradan başlıyor böyle kafasından falan. Hayvan gibi bir şey. O zamanlar çok dalga geçmiştim de. Şimdi inci gibi dişleri var. Ve kendisi karım.
Turna yine gözünden vurmuşum demektir. Sevgilim tel taktırabiliyorsa demek ki zengin. Çünkü 5 milyar 6 milyar teller. Ağzında 6 milyarlık bir şeyle gezecek oğlum. Ayrıca yani tel gelip geçici bir şey. Ne olmuş yani, ne olur yani. Sinir ediyorsunuz.